Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, Hatice Hanım e, kızıp döküyor.
Merhaba canlarım, merhaba.
Ben de silikonun kurumasını bekledim. E, güzelce şöyle e, kırık yokmuş. Biraz hata vardı. O hatayı düzelttiler arkadaşlar.
Şurası şöyle barnak içine gidiyordu canlar, şöyle diyeyim.
Heh. İkisinde de herhangi bir hata kalmadı. Sağ olsun arkadaşlarımız elinden geldiği kadar tamam.
Tek tek gidelim, dur. Şunu bana versen. Şunu bana ver. Bir sen tuttum.
Güzelce arkadaşlar. Ben de dedim şöyle bir yok.
Yatırayım mı? Dur. Yatıralım, düşür müşürün oğlun olmaz. Ali şöyle koyalım. Heh.
Şöyle bir tozunu alayım tekrardan arkadaşlar. Yerine takmadan.
Vallahi arkadaşlar.
Ve yerine taktık sonra alırız.
Karnımızı doyurduk. Bulaşığı da yıkadım canlar. Şimdi ne yapalım dedim. Dolabın kapakları orada iki üç gündür gözüme batıyor orada.
Durup döküyor.
İş çok da arkadaşlar. Hava soğuk. Değil mi?
Bacak.
Bazen de yorulduk. Yapacak var, bir iki var işimiz. Demin gelirken bakıyorum ne güzel karı yapmış da kemreyi sermiş de ki oh geniş geniş.
Ha, şu mesele. Nasıl oldu mu bu? Tamam mı?
Oldu.
Şimdi kulplarına şeyini takarım.
He, kuplar şeyde fidalarıyla.
Ben şunu sileyim. Şöyle.
Vereyim ben sana, dur.
Şunu da bir sileyim de dur.
Matkabımız nerede? Burada canım. Arkadaşlar şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle diyeyim düşmesin neyin. Fidaları da şuna koyduydum Ali.
Tamam.
Şuna koydum. Kırığı kupları, menteşeleri canlar. Telefonum oradan ve getir. Telefonumu neyin düşürün de başına bir kaza gel. Oraya koyma ıslak neyine sen.
Matkabım nerede?
Aha koydum orada.
Şimdi arkadaşlar önce
Kömür nasıl koktu. Kapıyı açıyorum azıcık.
şunu takalım. Şu şuranın zaten.
Hem evin içi hava alsın.
Bu buranındır.
Dışarının üstünü açtım arkadaşlar. Telini biraz içeri hava girsin. Hava.
Şimdi önce şu ayağını takacağım.
Ayağı şeyini, menteşesini yani.
Evet. Bir dakika.
Arkadaşlar silikonmuş buralar. Şöyle biraz silikonu şey yaparken olacak o kadar da.
Hı.
Usta burada arkadaşlar. Çırak da yanında. Çırak hazırladı. Neye düşündün?
Neye mi düşündüm?
He.
Neyse şunu üstüne monte edelim.
Bir şey olmaz, yap.
Önce şuradan bir, iki,
O ne diyor ağzına alıyor la? Dikkat et Ali. Hiç yardıma ihtiyacın var mı? Geleyim mi? Ben ilkin orayı bir fidalayacağım hani.
Her şeyin bir yakışığı var arkadaşlar.
Değil mi?
Aslında Ali la.
Böyle yapayım mı?
Onu öyle edip de şuradan şöyle kaldırmalı da olabilirmiş.
Nereden?
Şöyle tutup mesela. Şeysiz yapıyorlar ya. Şu altının yaysız edip de şöyle kaldırıveriyorlar ya yukarı.
Şöyle.
He aha öyle.
Pat deyin düşsün kırılsın.
Kırılır öyle olmaz.
Dur bakayım.
Şahadak gider diyorum vallahi. Olmaz öyle. Canlar sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne diyorsunuz? Sizlerin de inşallah haliniz, hatırınız iyidir. Hamdolsun Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Hastaneye gittik, Ali ile hastaneye gittik. Sonuçlara gittiydik. Onda doktor yokmuş. Vardım. Olmayınca gerisin geri geri döndüm geldim canlar. Güzel yorumlarınız için arkadaşlar. Köpek torunlarımız için. <laughs> Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, demin Ali benim telefonda şey yaptım, okudum. Arkadaşımızın birisi köpek yavrularına mama diyor. Şey yapacağım diyor. Adres istiyor.
Adres Çorum İskilip Yalakçay Köyü arkadaşlar.
Bu vallahi arkadaşlar şöyle
Gelin hemen bir çayımızı için.
arkadaşlar şöyle söylüyorsunuz. Bazen hani e, süt, bazen kemik şu bu diyorsunuz ama bazen her zaman yani olmayınca olmuyor. Bazen yani alabiliyoruz, bazen alamıyoruz, onu diyeyim her zaman da.
Arkadaşlar süt diyen arkadaşlarımız olmuş. Hayvanlara zararlı çoğu şeyler. Kemik biz de biliyoruz ama bazen oluyor biz kemiği kendimize bulamıyoruz.
Şimdi yanlış anlamayın. Yeri geldi mi yani kendi etimizle kendimiz kavruklanmaya uğraşıyor biliyorsunuz. Onun için bazen vallahi alamayınca alamıyoruz arkadaşlar. Yani anca dediğim gibi elimizden geldiği kadar yemek artıklarımızı, un mesela bir iki her zaman unu da her zaman da günlük buluyorum desem o da yalan olur. Ekmek bazen kaynım gel alıyor. Ali sabah yine gelirken aldık. Seyit mesela sabah yine biz giderken yal yaptık biraz yediler arkadaşlar ama Seyit gene altı tane ekmek verdim dedi. Yemişler. Ona da sağ ol. Onun da kesesine bereket diyorum. Allah razı olsun. Eğer ki yardım edecek arkadaşlarımız varsa yani ona yok demem. Hayvanlar ufak yavrular yarın dediğin gibi büyüyecek, sütü yetmeyecek. Mama almaya, almak isteyen arkadaşlarımız adresimiz İskilip Çorum Yalakçayı Koyu arkadaşlar. Dediğiniz zaman e, buraya kadar adres bulur. Mesela birisi kaç sefer dedi köpeklere mama dedi ama ne mamamız geldi ne de ulaştı ne de elimize geçti arkadaşlar. Geçmedi. Başka yere mi verdiler sipariş o kadarını bilmiyorum. Biz her gün buradayız. Kargocu vallahi kapıya kadar getiriyor Ali.
Getiriyor.
Postacı mustacı getiriyor kapıya kadar buraya kadar. Yani adresimiz bu. Eğer ki Yardım etmek, almak isteyen arkadaşlarımız varsa şey yapsın. Ee, biz şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir sefer mesela bir mama alabilirsek ikinciye alma imkanımız var desek yalan olur. Doğruya doğru konuşayım. Görüyorsunuz bizler de Ali ile böyle burada çabalıyoruz, uğraşıyoruz arkadaşlar. Kendi etimizi kendimiz kavurmaya uğraşıyoruz. Bazı arkadaşlarımız şeyi sormuş. Demek ki e, Ali izlemiyorlar sonuna kadar. E, şeyi sormuşlar. Çekirdeksizdeki eviniz nerede değil sor, soran arkadaşımız olmuş. Arkadaşlar biz orayı çoktan sattık. E, şöyle söyleyeyim. Mesela mutfak dolabımız yapılacaktı. Mutfak dolabımızı, balkonumuz, bir iki ufak tefek ihtiyacımızı dediği gibi şeydi. Şöyle söyleyeyim. Kaç ay oldu Ali? Bayağı oldu orayı satalı. Ondan burayı tamamladık arkadaşlar. Yoksa dikildik kaldıydık vallahi, doğru söyleyeceksek. Bir de biliyorsunuz Polatlı'da yalan söylemeyeyim, evim böyle kapısını açıyorum en azından. Şimdi Gülcan'a diyoruz mesela, kızım biz gitmeden kombi aç diyor sağ olsun ama bizde kalın diyorlar ama Ali arkadaşlar şöyle söyleyeyim, kendi evimizi bulmayınca bir yerde vallahi yatıp kalmıyor, açıkça söyleyeyim. Özleme bile gitti de iki, üçüncüyü bile bulmadan kaçtı. Ali durmuyor arkadaşlar. Kendi evini bir bulacak, şöyle uzanacak, rahat rahat yatacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Böyle arkadaşlar gerçekten e, iyi yanı da var koyun, zorluk yanı da var, yok değil. E, ama şöyle balkondan bakıp bir dışarı çıkıyor, şöyle iki dışarı gezeliyorum, iki Seyit'in inşaata gidip geliyorum, iki sağa sol. Ne tez saat geliyor burada ben bilmiyorum Ali. Beş dakika hastaneye varayım geliyorum. Hasta oluyorum arkadaşlar.
Motora takın motora.
Kurban olayım temiz havaya.
Değil mi?
Vallahi. E? Hadi sana bırakayım.
Oldu mu?
Eline sağlık, yapılan olmaz mı? Yalnız şu çamaşır makinesinin kenarını yap gari Ali, hava iyi oldu daha az.
Değil mi? Bir tane vidan olsun, haberin olsun.
He. Nereye gitti, nereye kaçtı ki acaba?
Ne bileyim ben, ne yapayım.
Çekmecelerde var mı ikine?
Bugün şuraya düştüydüm, alamamışım.
Allah Allah. Bilmiyorum, onu görmedim Ali de. Bakayım varsa bir tane.
Aha buradaymış, tamam.
He?
Burada kalmış.
Şeyin kıçını da yapmadık iki tane, baksana. Duruyor burada çekmecede. Biri arkadaşlar onun ayağı kırıldı. Biri de gene bunun ayağı kırık. Onlar şeyi dilecek. Silikon alıp yapıştıralım olmazsa.
Olur.
Olmaz mı? Aa, fidanın biri burada var ya. Burada var.
Vallahi arkadaşlar bizler Allah'a şükürler olsun. Hasta sokar olmadan kışı yarladık. Şey de olsaydı çoktan hasta olurduk. Polatlı'da olaydı, evde hapis kalaydık. Çalışmak gerçekten çok güzel arkadaşlar. Biraz yorucu oluyor ama Ali e, kaç gündür ne diyor? Kolum ağrıyor, karı diyor, kafama kalkmıyor diyor. Kollarım uyuşuyor diyor. Çalışmadığım zaman diyor, ecik diyor. Dün ecik bir çalıştın, yardım ettin dediğin gibi seydin orada, kollarım kendine geldi diyor. O da işte bir şey arkadaşlar.
Çalışmayınca olmuyor.
Kan dolaşımı demek ki duruyor, hızlanmıyor. Hareket etmiyor diyor. İyi oldu. Ha, ağır canım. Arkadaşlar Ali şöyle söyleymiş yaparken görüyorsunuz. Bekliyorum bazen ki Ali konuşacak değil. Bir sefer Hatice Hanım motora bağladı demeyeyim. Çünkü bir sefer video sessiz kalıyor. Eğer ki Hatice Hanım sen sus, biz Seda Ali'nin yapmasını izleyik derseniz vallahi ona da varım ha. Hepsine varım. <laughs> Hadi.
Oldu mu?
Oldu da şunu mu takacağız?
Kulpları kaldı, dur.
Ha tamam.
Bunlar ikisini bir aynı ayara getireceğim.
Tamam tamam.
Bir dakika.
Ecik biri de şey. Bence birisi fazla. Hı. Ben böyle bayağı güneşi görünce şöyle yürüyebilsem, şu oralarda dolansam biraz ot bulabilir miyim ki tikencil yemeklik. Tekecenden çıktı mı ilk Ali? Sündüs abi neredesin? Hava iyi. Gel gari gel.
Arkadaşlar hava etti mi komşular çuvalır. Arza bu, Sündüs bu, Fatma bu. Arkadaşlar kimi Ankara'da, kimi İskilip'te, kimi Çorum'da. Işık olmayınca yazdık. Onlar burada şey yapamıyor canlar. Yoksa vallahi onlar da hiç gitmek istemiyor. Yaz oldu mu şöyle açık şu elim kadar bir şeyleri var, güneş enerjileri var. Şöyle bir tane lambaları koyuyorlar. Evde onlar yanıyor en azından. Ne yaptım? Ay Allah. Herkesin kendi toprağı, kendi evi, kendi vatanı. O güne arkadaşlar beş dakika gittik, ecik durdu. Hadi Ülfet gidek, soba sönür hadi. İlle ki herkesin kendi evi işte.
Niye böyle?
He?
Yok.
Bilmiyorum canım, ne bileyim. Sert mi? He, biraz bence de Ali. Ali so, e, soğuk iyi, yine de geliyor camdan oradan. En azından evin içi havalı, sobamız yanıyor arkadaşlar, şöyle değil. Ne yapıyorsun taht? Şimdi oldu.
Sevmedim ama ben bu kirkaları.
He?
Neyse.
O biraz onlar şey ya. Ali tez hemen e, şeye geliyor biliyor musun hele? Çünkü vidaları kısa bence. Arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim, yorumda okudum. Arkadaşımızın birisi demiş, Hatice Hanım bir kalıp sabun sar demiş. Sabunu da sardım vallahi ben. Bilmiyorum, hiç gene bir faydasını görmedim. Arkadaşlar gidiyorum geliyorum, bir netice de alamıyorum, bilmiyorum ne olacak. Öyle değil.
Ali diyor belki pazartesi bir daha gideriz diye, bilmiyorum bakalım. Ali sana bıraktım, et çıktı Ali.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Olmadı. Ha, niye öyle oldu? Ağır, ağır, ağır. Ha. Orada biraz kasma var bence. Neyse ben kibar ederim onları. Sen biraz hor şey yaptın onlar. Ha şimdi oldu. Sertti. Hadi. Arkadaşlar. Sabah yok, öğlen ne yesek diye düşünüyor. Öğlen yok, akşama ne pişse diye düşünüyor Ali. Bilmiyorum arkadaşlar, bazen yemek şeylerimiz oluyor.
Evet arkadaşlar. Kendimiz götürdük. Tamir ettiler sağ olsunlar. Ee, yerine de monte ettik. Bu şekilde.
Eline sağlık diyeyim. Teşekkür ettim.
Ayarını da yaptım. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın canlar.